Müzik aletlerinin tozları alınmamış. Loş ışıklarda belli olmuyor ama... örtüler de bir hayli kirlenmiş, değiştirin. Çiçekler de solmuş. Hepsi değişecek.
Emredersiniz hanımefendi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı işler ablacığım.
Hoş geldin, nasılsın?
Nasıl olsun bildiğin gibi. Cemil aramadı bugün.
Bendeydi. Kumar oynamış, sabaha karşı geldi. Akşama kadar da leş gibi yattı.
Keşke hep sende kalsa. Ben de bütün gün onu bekledim. Usandım artık Şükran abla. Ne olduğumu, kim olduğumu, nerede olduğumu bilmek istiyorum.
Oğlum diye onu koruyacak değilim. Ne söylesen haklısın. Bana kalırsa...
Evet. Sana kalırsa?
Bana kalırsa... İşimize bakalım biz. Adana'dan Selahattin Bey telefon etti. Bu akşam iyi bir misafirimiz var. Senin için geliyormuş Adana'dan. Metin'i duymuş. Güzel bir gece geçirip yarın sabah ilk uçakla Adana'ya dönecekmiş tekrar.
Vallahi ne desem yalan. Kimi artist diyor kızımız için, kimisi de şarkıcı. Bazen gazetelerde fotoromanlara çıkıyor ve bazı bazı da televizyondaki reklamlara. Öyle değil mi hanım?
Bizim için önemli olan kalbi. Öğrenciydi bizim kiracımız olduğu zamanlar. Taşradan yeni gelmişti, yalnızdı. Bir odamız vardı fazladan. Katkısı olur düşüncesiyle ona kiraladık. Acılarımızı, sevinçlerimizi beraber paylaştık. Öyle değil mi bey?
Ah, öyle hanım. Sizin bu sabah gelişiniz, Alev'in iki yıl evvelki buraya ilk gelişini hatırlattı bana. Aynen sizin gibiydi. Ürkek ve yabancı ama yılmadı, çalıştı. Çevresini değiştirdi. E sonra da zengin bir ailenin oğlu olan Cemil Bey'le tanıştı. Cemil ona şimdi oturduğu katı kiraladı. Dayadı, döşedi, söz kestiler. İnşallah yakında da evlenecekler.
Ne güzel. Tanrı mutlu etsin.
İnşallah yavrum. Gerçekten güzel olan her şeye layıktır o. Altın gibi demek az, pırlanta gibi bir kalbe sahiptir. Bilemezsiniz çocuklar, ne iyidir. Yakından tanısanız, siz de bizim kadar çok seversiniz.
Hüsnü Bey için otel ayrıldı mı?
Evet hanımefendi.
Dikkatli olun Hasan. En ufak bir hata olmasın.
Merak etmeyin hanımefendi. İyi akşamlar anne.
Hoş geldin.
Sıkılmadınız ya.
Sıkıldım, sıkıldım ama sizi izlemekten değil, yalnız kalmaktan sıkıldım. <laughs>
Pek kolay değildir benim güzelliğime yakın olabilmek.
Biliyorum, başka bir dişidir dediler senin için.
Ya, öyle mi?
Seni tanıyan erkeklerin gönüllerinde şimşekler çakar, fırtınalar koparmış.
Öyle mi? Başka ne dediler?
Neler demediler ki? Bu kahkahalarınızın ardından aşk fırtınaları koparmış.
Şair misin sen?
Hayır, seninle güzel bir gece geçirmek için kıvranan zavallı bir kulunum.
Ya! Anlattılar mı bilmem. Pek ucuz değildir benimle bir geceyi bölüşmek.
Biliyorum. Şerefinize sultanım.
Şerefinizle yaşayın Hüsnü Bey.
Sana layık değil ama kusura bakma.
Zahmet etmişsiniz.
Pek sanmıyorum ama adam hesaba itiraz ederse on bin lira daha indirirsin.
Baş üstüne hanımefendi.
Bir dakika. Alev'e söyle ben bu akşam evde olacağım. Sabah işini bitirdikten sonra eve dönsün.
Baş üstüne Cemil Bey.
Ben oyuna gidiyorum anne.
Bol şans.
Şoförünüz hazır beyefendi.
Gidelim sultanım.
Işığı söndürün lütfen. Karanlıkta sevişmekten hoşlanırım ben.